Elyon kapalı betasının gecikmesiyle beraber bir Marble yarışına tutulduk. 5 yarışlık bu amansız mücadeleyi ben başlatıyorum. Geç kalanlar üzülmesin. Hadi bakalım. Komutlar bunda çalışmıyor. Normalde boost falan vardı. O modda değiliz. Yani komutsuz. İzliyoruz. Hadi bakalım. Yarışımız başladı arkadaşlar. Bakalım. Oy! Güzel bir pist. Dikli bir pist. Aha, ilk fırlayanlar çıktı. Drew Hendricks. Oo, güzel güzel. Ay, Moonface Bedo. Bedo adının uğursuzluğuyla Allah'a ısmarladık. Furkan geride kaldı. Kadir belki de birinci olur. Bakalım burada takılanlar takılıyor. Hadi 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 beyler. Beklemez. Hayır. İmjanklar. Elenen eleniyor. Ölenle ölünmez diyoruz. D Çetin. D Çetin. O da aşağı gidiyor. Drew Hendricks. Drew Hendricks'i bir övelim dedik. Bugün öldü. Yellowish TV. Arkadan gelenler emin ama yavaş adımlarla geliyorlar. Shinoya en önde. Shinoya birinciliğini koruyabilecek mi? Aşağı mı düşecek? Aman tanrım Mr. Naeva, bu ne hız? Ançay'ın götünden vuruyor ve aşağı düşürüyor. Kadir 34.05 gitti. Aha Furkan Emre, bu hızdır öfkedir diyor. Among Zera geri yola girebilecek mi? Yellowish TV. Yellowish TV yayıncı buff'ı diyor. Lan Among Zera şansa bak. Among Zera'daki şansa bak. Geri piste girmeyi başarıyor. Arkadan gelenler. Biz arkadan geliriz ama Mr. Caesar aşağı düştü. O Among Zera kadar. Hexworn, aman Allah'ım, ölenler ölenler. Hexworn. Yellowish TV birinciliğe gidiyor. Shinoya. Aze. Hadi bakalım. Bayağı bir ölenimiz oldu ya. Bu yolda düşenler oldu. Mum gibi sönenler oldu. Furkan Emre hadi bakalım. Ay! Elenenler eleniyor. Helker Allah'a ısmarladık. Tam da aboneliğini yenilemiştim bugün. Yellowish TV mi Ardurex mi? Yellowish TV mi Ardurex mi? Yellowish birinci, Ardurex ikinci. Shinoya yavaşladı. <laughs> Joseph Joestar bakalım belki de bitişe ya giremedi. Furkan Emre vay biz ölüyoruz falan diye ağlıyordu. Bitişe gelebildi. Valla son dakika ölenler oldu. Hile var, ben saymam. Daha 4 yarışımız daha var, sorun yok. Bak bak Nalbant Melih. Nalbant Melih o kadar elenene rağmen. Ya Nalbant Melih seni övecektim de övemeyeceğim ya. Geri geri gidiyorsun. Şimdi elenirsen de hiç şaşırmam. Hop. Nalbant Melih kaldı geriye. Hadi bakalım. Bakalım bugün bitirebilecek mi? Bugün Nalbant Melih bu ne hız? Ve kazananımız <laughs> şimdi evet. Evet. Şu şekilde <laughs> yayıncı buff'ımız çalışıyor çok şükür. Sıralamamız bu şekilde. 5 yarışın toplam skorunu alacağız ve hızlıca bir sonraki yarışımıza geçiyorum. Herkes derecesine bakabilir. Elenenlere başsağlığı diliyoruz.
128 milyar puan nerede bunu bilemem. Melih hiç acele etmedi. Emin ama ay güzel harita. Bunu oynamıştık. Ünlem Play'le ben katılırım bu arada abi hiç. Yok yayıncı katılmasın. Yayıncıyı birinci yapıyorlar. Öyle şeyler bilmem ben. O sırada siz katıla durun. Hemen şeye de bakalım. Sitede bir güncelleme var mı? Yok. Discord'da bir güncelleme var mı? Yok. Kör Omar'a da tekrar yazalım bir yandan. Şurada yazayım. Ayıp olmasın. Siz ünlem play yazın bu arada. Ay biliyorsunuz. Kanka girebilirsen ya da haber olursa beni de haberdar et. Tamam. Gerçi yayındaydı Kör Omar ama olsundu. Şöyle Elyon'a geçelim. Tamam. Herkes katıldı mı? 30 yarışçı. 2 yarışçımız eksik bir öncekinden sanırım 3. Tabii. <laughs> Harbiden en aşağıda başladı. En aşağıda başlamak dezavantaj da olabiliyor. Ha şuna bir çarpacağım, uçacağım. Joseph Joster. He? Aa bak Joseph sen geçen skorda aldın aman ha. Katılamayan varsa diye daha fazla beklemek istemiyorum. Ve ünlem play ben başlattım. Hala yazabiliyorsunuz bu 10'dan geriye sayarken. Artı bastım benimkine. <laughs> Tamam, Kör Omar da yetişti. Güzel. Ve hadi bakalım. Yarış başladı. Oy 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 oy. Tokat manyağı. Bak ben birinci başladım ama bak yukarıda kaldım, gördün mü? Sağdan sağdan git. Ahşap desenli Fırat penimize oturuyoruz ve ilerlemeye başlıyoruz. Ne güzel cilalamışlar bunu. Aseti güzel. Buralarda elenmeler, bu turda çok elenme olabiliyor ya. Hayırlısı. Hayırlısı. Turk Days önde. By Daychon. Moonfaced BDO. Bakalım BDO adının uğursuzluğu devam edecek mi? Kör Omar son anda katıldı ama iyi gidiyor. Oyalanmaya devam siz. Vey, <laughs> şu tayfa bir daha takılacak mı? Vey. <laughs> Biz öne bak artık bakalım. Çanağa düşenler. Oha, çanağa bile şundan koymuşlar ya. Ruh hastaları. Hadi bakalım. Ve ilk düşen Art Pop oluyor. Turk Days arkasından geliyor. Moonface BDO. Hadi bakalım. Burada takılanlar uzun takılabiliyor. Hiçbir şey henüz belli değil. Ha. Bak bak tersine gidiyor. <laughs> Herkes topuna hakim olsun arkadaşlar. Biz kimsenin topunun sorumluluğunu almıyoruz burada.
Aman tanrım Atan, Kör Omar. Hemsemili, Yellowish TV. Patient Hill. Ay Mr. Caesar, Wiltair ne yapıyorsunuz? Lan Wiltair. Bir şey demiyorum ama alana takılacaksın. Ay bitirenler olmuş bile. Ben takılırlar sandım. Joseph bak geç katıldın ha. İyi ki katılmışsın. İki yarıştan da skor alacaksın. Moonfaced BDO geçen elendi ama bu kez geldi. Hadi bakalım. Etıp. Ah millet yuvarlanıyor. Nalbat Meli. Hadi hadi. Bak bu kez öndesin. Yavaş olma. Şunu da fırladı. Oh. Bizim güzel sessizden takip eden abonemiz. Çok teşekkürler tekrardan. Prime'ın ilk ayı. Pecamineaso. <laughs> Furkan Emre hadi bakalım. Kör Omar iyi ki önden gidiyorsun dedik diyecektim. Of. Atan, Mr. Caesar. Miyavman. Alan geliyor bak, alan sizi yer aman. Toplarımız çıldırdı. Bitirenler kendi arasında dedikodu yapıyor. Mr. Caesar'la Furkan Emre'yi alan yiyecek gibi hissediyorum ama bak şuradan arkadan arkadan geliyor. Mr. Caesar fazla azimli. Furkan... Zaten Atan hadi düş ya. Heh. Mr. Caesar, o Furkan Emre hadi ya. Bütün gün seni mi bekleyeceğiz? Heh. Bir de elenirsen var ya çok söverim. Hadi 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 hadi. Hadi kardeşim hadi. Hadi yayın akışını kesiyorsun. Ve kazananımız Türk Days. Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel Türk Day'imiz. Söylenir Türk'ümüz. Birinci olarak 13 puan alıyor şu an. Güzel. Sıralamamız bu şekilde. İki yarışın toplam sıralaması ise şu şekilde. Türk Days vay benden bir puan fazla almış. Yani şu anki puan sıralaması bu şekildeyken hop yarış sıralaması bu şekilde. Tek elenenimiz ise arkada çok oyalanan Wiltair oluyor. Alana kurban gitti. Elyon'a girdi diyor. Elyon'a kim girdi? Hemen bakalım. Announcement. Heh. Kör Omar ne demiş? Tamam, şimdilik girilmiyor. Şimdilik girilmiyor denmiş ama bir yandan ben hemen denerim. Bir random track diyoruz. Elyon'a giriyor. Hemen bir deneyeceğim bir yandan ben. Ünlem play yazarak katılabilirsiniz. Ben de yazdım. <laughs> Yayıncı buff'ı aktif. Hemen ben bir yandan ünlem play'i sizde yazarken şeyden deneyelim Elyon'umuzu. Giriyor mu? Girerse mutluluk. Benim şikayetim yok. Yanlış bilgi ise üzülürüz. 30 kişi katıldı bile. Joseph katıldın mı? Tamam. Ben bir yandan hesabımı şöyle girem.
Yani şununla işiniz yok. Şimdi heh. Oh, şu güvenlikli şifre girme de kafayı yoruyor. Yarışı başlatacağım. Elyon'a giriş yapabiliyor muyuz? Ona bakıyorum. Ben loginimi dedim. Şu an bekliyoruz. Şimdilik yani öyle katılmaya bir niyeti yok ama. O yüzden yarışımızı başlatıyorum. Abi o zaman niye giriliyor dediniz ya? Hani aynen launcher kapalı yani. Lütfen arkadaşlar yanlış bilgi verenlere hani yaptırım yapmak çok istemiyorum samimi ortamımızdan dolayı ama. Aynen aynen. Hadi bak. Oo, Helker, Furkan Emre. Hiç favori isimler değildi diğer yarışlarda ve ayrı yollar seçtiler. Oha, bu iki yol çok farklı gidiyor. Hangi yol avantajlı? Sanki Furkan Emre'nin yolu mu, Helker'ın mı? Yellowish TV girdi. Aa iyi, geride kalan olmadı bu kez. Herkes avantajlı. Sanki Furkan Emre'lerin yolu daha iyi. Çünkü bak gördün mü, Helker'dan Furkan Emre'den hesap et ve toptan ilk çıkan Furkan Emre oluyor. Hadi bakalım çarkta, çanakta iyi şanslar. Ay şu çekişte çok kişi ölecek. Ay ben ölenleri görüyorum şimdiden. Hadi hadi. Aynen aynen, üstten giden, yani bu haritada soldan giden biraz dezavantajlı oldu. Bak Helker daha yeni iniyor. Biz vardık bile. Hadi Furkan Emre. Düş Furkan Emre. Furkan Emre. He, Furkan Emre gitti. Abi Kadir gitti. Ölenleri görebilirsiniz sağ alttan. Ay çok tehlikeli. Bir kötü oldum. Buradan düşene ne oluyor? He, hava akımı var. Şuna bak. Bu haritayı ilk defa görüyorum da burada çok ölen olur ya. O biraz üzücü olmuş. Yani şu hava akımında ölen olmuyor anladım. Ben öne bağlanıyorum. Ay! Son gelen de öldü. Küpleri kıralım, küpleri kıralım. Elemental küpler. QW bakalım bitirebilecek mi? Ateş küpünü parçalayıp ölecek mi? Belki de bitiremez. Bak takıldı. İşte öyle önden gidiyorum demeyeceksin. Arkadan gelirler. Cinsel bir gönderme yoktur. Ay gitti Wiltair. Shinoya gitti. Hadi Yellowish TV. Go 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 go. Aha, hava akımında zıplayanlar. İyi eğleniyorsunuz ha. Şaka mı bu? <laughs> Ay Mr. Caesar Naeva Ketçap. Hadi hadi hadi. Ay! Adını söylediğim yaşamıyor. Ben isim söylemeyeceğim. Aa, QW birinci oldu lan. Moonfest B'de o küpe takıldı. O Mewtwo küpü. Ya kimseyi yavaşlatamadı. Yardır oğlum, Şah Batur Gül Batur. Şah Batur Gül Batur. Valla zaten yine yarınız elendi. Allah kurtarsın. Akli bir. Hadi bakalım.
Miyamen, Turk Days, Naeva. Galiba kimse elenmeyecek şu dakikadan sonra. Hadi Toprak bitir. Aa, Naeva 10. oldun ha. Toprak sen de skor alabilirsin 11. ligden. QWR <laughs> randomumuz. Yok, benim top bir mala bağladı. Seninki cidden öyle oldu ya. Yani zaten 12 kişi bitirmiş. Herkes puanı almış. Şöyle göstereyim. Elion bu sezon. Yani saygı duruşumuzu yaptık ölenler için. Bu şekilde yani sıralamada şu şekilde şu an. Aa, Joseph elense de bak favori isimlerden. İki yarışımız kaldı. Şu an sıralama bu şekilde. Puan sıralaması. Elyon'a sitesinden kaydoldum. Kod mod göndermedi. Yani şu an kaydolmuşsundur ama indirdikten sonra girmek için bir redeem kod seçeneği var. Hani CBT aktif diye. Yoksa indirdikten sonra giremeyebilirsin. Tabii bilemem. Ben sadece anime TD ekspertim. Oy oy, bu nasıl? Ay, bulutların üstünde bir harita. Ünlem play yazmayan da ne bileyim diyorum. Bizi niye bu kadar uzak başlattı ya? Bu haritada da ilk defa oynuyorum. Ne güzel meme sesi çıkardım. <laughs> Toplu iğne başı kadar şey kalmayacak. Ay ay. Hadi bakalım. 32 olduk. Birkaç katılmayan kaldı ha. Geç kalmayın. Bir dakika daha bekliyorum. Çünkü hani favori isimler sondan yazabiliyor. Bir dakika kadar değil de çok az. 33 olmuşuz. Ben start'a basıyorum. 10 saniye içinde artık gelen gelir. Furkan Emre bak geç kalmışsın. Gerçi arkada başka işle uğraşabiliyorsunuz. Hak veriyorum tabii. Başlattım. 10 saniye içinde katılabilirsiniz. Ses GG demişsin de yo, ses bende geliyor. Hadi bakalım. Neymiş bu? Bu bir top yarışı. Semili ilk çıkan isim oluyor galiba. O BRK ile beraber. Hackhorn. Neyse ismini söyle. Oy! <gasps> Bu harita harika. Haritayı yapan ellerine sağlık. Çok iyi Furkan Emre Emsemili. Yandan da giden favori isimlerimiz. Hadi bakalım. Bu harita harika bir şey değil mi? Yani tasarlayanın yüreğine sağlık.
<laughs> Bu top bozuk. Her oyun yeni toplarla katılıyorsunuz efendim. Ay baksana bildiğin havalimanı şeysi yapmışlar. Çok iyi. Çok çok iyi. İsimlerimiz ilerliyor. Yellowish TV hilesini yapıyor. Emsemili. Buradaki favori isimlerimiz ise o Helker. Aman tanrım, baş başa bir mücadele. Hadi bakalım, biletlerinizi okuttunuz mu? Ve ilk girenlerimiz başladı. Ay ne güzel, arabalara falan takılacağız muhtemelen. Elyon için ağır pay to win diyorlar. Olabilir. Ya ben şuna bakacağım zaten. Yani ben Elyon'a rekabet için girmiyorum. Elyon'u sarsacağız arkadaşlar. Klan kuracağız. İnsanların burnundan kan alacağız işte. Değil yani zaten. Ne içerik sunuyor bakalım. Hava akımı. Benim kulağım çınladı bu arada. Artık ne sövdüyseniz. Oy oy oy, iyi kimse düşmedi ha. Bak bak bak, güzel güzel. Kayısı döner. <laughs> Oy severim, canım çekti. Mr. Caesar mi bitirecek? Ortadan giden daha avantajlı geldi bana. Yandan gidenler aynen bir çarpıp yavaşlıyor. Ay Shinoya nereye çarptı? Bildiğin hile oldu yo. Çıbıklar çıkıyormuş. Vallahi Shinoya tam bitiriyorken takıldı ve Mr. Caesar birinci oldu. Hadi bakalım. Şöyle. Girenler giriyor. Kör Omar. Yok aynen benim oyunlara bakışım o yani. Pay to win olabilir de. Bana ne veriyorsa oynarım. Giriş bedava değil mi kardeşim? Girerim, sıkılana kadar oynar çıkarım yani. Bolca geldik. Mia Ugly Bear ne planlıyor? He, la Ugly Bear. <laughs> Kardeşim yayın akışını bölüyorsun. <laughs> Kardeşim bulutlara takılmaz mısın? Elyon'un fiyatı hakkında falan bilgim yok. Şu an kapalı beta'ya giriyorum. Mr. Caesar birinci oluyor. Mr. Caesar, o Furkan, Köromar. Vay, aboneler de sıralamaya girebiliyormuş. Helker, Naeva puan almış. Hemen şöyle Elyon bekleme şeyi yapıyoruz. Puan sıralamasında ise son yarışa gireceğiz. Yani ilk onumuz bu şekilde. Yani Naeva'ya kadar, Kadir'e kadar hala birincilik mümkün. 21 puan. 13-14 puana kadar gelebiliyor. 13 desen 21. Bak burada 21 var ama yok. Shinoya da elenir. Yani birinci olamaz. Moonface BDO'da çok puan var. 13, 18. Hackworn'dan itibaren hala ümit var ve son yarışımıza başlıyoruz.
Bu elde birinci olursam bir ihtimal kazanırım. Belki, belki. Oy, bu harita çok güzel duruyor. Erzurum. <laughs> Ünlem play. Elyon'dan hala haber yok bu arada. Yani bir şey diyemiyorum sizlere de üzülerekten. Zaman da vermemişler. Yani Elyon'la ilgili kusura bakmayın, ben bugün size hemen Elyon da sunmak istiyordum ama olsun, içeriksiz bırakmıyoruz yayında. Ünlem Play için tüm yarışmacılarımızı bekliyoruz. Buyurunuz, buyurunuz. Buyurununuz. Oh, bu aralar biraz uyku düzensizliğinden falan rahatsız olmuştum da toparladım 2 gündür ya. Şöyle bir kolonya alayım kendime. Senin canın sağ olsun. Çok teşekkürler. Allah razı olsun. Oh, şöyle bir serinleyelim. Serinlendin. Herkes ya 36 kişi olmuşuz. Başlatıyorum. Haydi bakalım. Son yarış. Kader anı. Bir bakarsınız birisi 20 puan alır, çok hızlı bitirir ve amansız bir birinciliğe de oturur. Burada ne olacak acaba? Sanki burada bir yarışmıştık ya ilk zamanlar. Hatırladım gibi. Bak ortadan hiç gidiş olmuyor. Sağ soldan bak. Tamam ortadan şöyle hatırladım. Varmış. Yoksa bu ortayı niye yapsınlar? Bu neymiş ya? Adam imzasını yapmış. Dizaynlayan. Havalı. Hadi bakalım. Tüplerinize girin. Ha? Dökülün bakalım. Vidalara çarpın. Oo, direkt sağdan atlayanlar oldu. Ayıptır. <laughs> Taş koy. Aa, yola parçalanan taş koymuşlar. Ay pist çok iyi değil mi? Sisli. Adam damağa koymuş. Helal olsun ya. Lan taş yuvarlıyorlar. İyi, arkada kalan yok şimdilik. Hadi bakalım. Taştan ezilip ölme diye bir şey yok herhalde. O iyi. Patlamadan düşüp. Ha, karı kazacaksınız bir de. Çok iyi. Bak bak, gördün mü? Karda yavaşlıyorsun. Güzel harita. Havalı harita. Bir kar daha var bakalım. Moonrise. Hadi bakalım. Zaten burada bir yavaş. Ay şurada hızlananlar dikkat etsin. Aşağı düşmesin. Gerçi nasıl dikkat edeceksiniz? İyi, herkes yakın gidiyor. Her an her şey olabilir. Yolun sonunu görememek de ilginç geldi ha. Atağın çıldırdı. Atağın birincilik istiyor. Dikkat, taş düşebilir.
Lan play yazamadım. Aklı bir. Aha! Belki de Yohale kaderi olacaktı sende de. Boş ver. Yohale'ye veda ediyoruz. Bakalım yola tutun. Aa ya ne kadar şanslısınız ya. Atan bu ne şans ya. Ben bir şey demek istemiyorum. Ben bir şey demek istemiyorum. Bak millet taşa falan takılıyor. Bunlar gitti ki. Aa, ay ne güzel buz harbiden. Abi harbiden ha, bu yolda <laughs> mum gibi sönenler oldu. Ay bu orta tehlikeliymiş, sağa sola düşebilirsin. Şu yol. Aa, bitişe bunlar gelmiş. Hadi bakalım. Taşı kırıp biraz yavaşlayacaklar ama. Şu üçlü güzel hile yaptı. Atağan'ın yazdığı bütün ünlem boost speedler işe yaradı. Ben ona inanamıyorum ya. Chat'i parçaladı Atağan. Shino'ya emin adımlarla geliyor. Hackworn, Köromar. Aman ya Rabbim, ortada takılmayaydın. Buzun içinde kalmış. Ay ortada takıldıysan senin işin uzun. Kenardan gelenler şanslı da ortaya takılan zor çıkıyor. Heh, çıktı Köromar. Hala bitiren olmadı. Bakayım. <laughs> Çıbıklara dikkat. İyi ki dikkat. Ay Kör Omar, nazar değirdik ya. Nerede öldün? Şunlar fırlatmıştır. Alan geliyor bak dağdan dağdan. Yellowish TV. Benim gitti birincilik. Mr. Caesar. Birincilik gitti. Kayısı dönere bak ya. Karnım acıktı senin yüzünden. Severim. Adam da her yere reklam koymuş. Yeter da. İyi tasarladın. Tebrik ediyoruz. Vay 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 vay. Miltair. Moonrise DC Çetin. Bakalım ölmeden atlatabilecek mi? Şimdilik iyi gidiyor. Kara girdi. Moonrise mı DC Çetin mi? Sanki Moonrise, evet. Çok zor DC Çetin'in. Güzel ama bitirebildi. Bu yarışta da sıralamamız bu şekilde. Puan alanlar şöyle bu sezona bakalım. Birinciyi görmeye hazır mıyız? Ben onu soruyorum. Hemen Discord'dan özel tagini de vereceğiz. Birinciyi görmeye hazır mıyız? Şu Atağan'ın yazdıklarına baksana en son. Ünlem bu speed wow wow. <laughs> Wow. O zaman şuradandı. Bakıyorum. Bakıyorum. Bak. Tamam. Birincimiz QWRZX19 oluyor. Tebrikler, tebrikler. Bu sezonun birincisi Türk Days. İkinci de ben elenmesem birinci olabilirmişim ha. Yani 18 puan, 4-5 puan alsam ki yani 5 puan da alınır. Tüh. Mr. Zler baksana favoriler hep elenmiş.
Çok üzdü. Çok üzdü. Sıralamamız bu şekilde. QWRZX buradaysan Discord'da genel chat'e kazandığınla ilgili bir şey yazarsan ya da Discord adın aynı mı bize belirtirsen ödülünü verelim. Ufaktan buradaysan da yazarsan seviniriz. Bu da böyle bir sezonda arkadaşlar. Bu da böyle bir 5 yarıştı. Katılan herkesi tebrik ediyoruz. Evet be. Elenen az oldu da öz oldu. Üzdü. Üzdü. Ben elensem şöyle ucundan kulağından. <laughs> Ya sorma. Yani sıralamada yüksek olanlar elenmiş. Zaten birinciliği böyle rahat bırakmışız. Telefondayım. Ha tamamdır. Discord'da, bizim Discord'da mısın? Eğer bizim Discord'daysan genel chat'e, sohbete yazabilirsen. İsmin aynı mı bilmiyorum çünkü. Sana moderatörle Ahududu Reçeli arasındaki özel Marble birincisi tagini verelim. Tebrikler, tebrikler.